Herkese selam, herkese merhaba dostlar. Kanalımızın yeni videosuna hoş geldiniz. Bu videoda sizlerle birlikte Neo Coin hakkında bazı incelemelerde bulunacağız. Neo Coin nedir? Teknik analizi, Neo Coin buradan nereye gider? Kaç x yapar? Bu ve bunun gibi soruların cevabını vereceğiz dostlar. Neo Coin Çin Ethereum olarak da geçiyor. Yalnız Neo Coin hakkında şöyle Neo Coin'e geçmeden önce size söylemek istediğim birkaç şey var. Öncelikle kanalımızda gördüğünüz hiçbir bilgi, hiçbir yorum, yatırım tavsiyesi değildir. Bunlar tamamıyla kendi şahsi fikrim olup sizlerle paylaşmak istediğim için burada paylaşıyorum dostlar. İncelememize geçmeden önce şöyle bir coin market cap'imize bakalım. 1 trilyon 988 milyon dolar, milyar dolarlarda arkadaşlar. Geçen birkaç gün önce 2 trilyonu geçmişti. 2 trilyon 250 milyar dolarları da görmüştü. Son düşüşlerden sonra düştüğünü söyleyebiliriz. Bitcoin dominansımız yine %40'larda, Ethereum dominansı ise %20'lerde. Dominansında ne olduğunu şöyle bilmeyenler varsa aranızda kısa bir şekilde açıklayayım. Dominans Coin Market Cap'teki paranın yüzde kaçının Bitcoin'de olduğunu bize söylüyor. Yüzde kaçının Ethereum'da olduğunu bize söylüyor. Şöyle baktığımızda toplam market cap'imizdeki paranın %40'ının, %39.9'unun Bitcoin'de olduğunu anlayabiliriz. Geriye kalan %60'ının da Ethereum ve diğer altcoin'lerde olduğunu söyleyebiliriz dostlar. Şöyle bir haftalık bantta da piyasaya baktığımızda da kırmızı yaktığını görebiliyoruz. Arada yeşil yakan coin'ler var ama onlar da fazla bir artış göstermemiş. Genelde kötü bir hafta oldu bizim için. Bitcoin de düştü. Umarım yatırımlarımızı stop limit koyarak yapmışızdır. Aksi halde maalesef ki zarar etmişizdir arkadaşlar. Şöyle günlükte de fazla bir yükseliş olduğunu söyleyemeyiz. %3, %5 ilk 100 coin'de bu şekilde bak %8 yükselmiş. Bu ve bunun gibiydi. Daha fazla uzatmadan arkadaşlar, Neo hakkında biraz konuşalım. Şuradan Neo Coin arkadaşlar. Kendisi Çin Ethereum olarak da söyleniyor. Şu anda satış fiyatı 23.62 dolarlardan satılıyor.
100 milyon adet arzının olduğunu, maksimum arzının 100 milyon olduğunu, toplam arz, dolaşımdaki arzının da 70 milyon civarlarında olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Hangi borsalarda listelendiğine de bakarsak Binance, KuCoin, Bitfinex, Gate.io, Huobi ve birçok küçük çaplı borsada yayınlanıyor. Satışa sunulmuş. Gerçekten bayağı borsada satışa sunulmuş. Bu tabi Neo Coin için bir avantaj olduğunu söyleyebiliriz arkadaşlar. Son 24 saatte %3'lük bir düşüş yaşamış. Bizi bugün asıl ilgilendiren şey ise Neo Coin'in teknik analizi arkadaşlar. Neo Coin'i zaten çoğunuz bilirsiniz ama teknik analize geçmeden de önce şöyle ufak bir şekilde Neo Coin'in projesi ve geçmiş hakkında bilgi vermek istiyorum. Neo Coin 2014'te projesi başlatılıyor. 2017'de de ismini Neo olarak değiştiriyorlar arkadaşlar. Fiziksel varlıkların akıllı sözleşmeleriyle dijital kimliklerini oluşturmasını sağlıyor. Yani bu nedir derseniz NFT mantığı arkadaşlar. Benim bir resmim var. Bunu ben başka kişiye satıyorum veyahut da hediye ediyorum. Bunun o kişiye ait olduğuna dair kimlik oluşturuyor. Blockchain kimliği oluşturuyor diyeyim. Böyle NFT mantığından veyahut da Metaverse'deki bir tane arsayı satın aldığınızda onun size ait olduğunu söyleyen kimlikler oluşturduğunu söyleyebiliriz Neo Coin hakkında. Dilerseniz teknik analizine geçebilirim. Kısa şekilde projesinden bahsettim. Dilerseniz detaylı bir proje incelemesi gelir. Benim ama asıl bugün incelemek istediğim Neo Coin'in projesi arkadaşlar. Şöyle baktığımızda günlük bazda bakıyorum arkadaşlar. Şurada bizim güzel bir desteğimiz vardı. Maalesef ki bunu kırdı. Aşağıya düştü arkadaşlar. Şu anki desteğimiz 20 dolarlar civarı, 20-21 dolarlar civarında bir desteğimiz var arkadaşlar. Öncelikle şunları söylemek istiyorum. Ben teknik analiz incelerken böyle aşırıya kaçmayı sevmiyorum arkadaşlar. Çünkü adam çizgi çekiyor, oradan çekiyor, buradan çekiyor. Yani bunun çizgili olacak iş değil bu dostlar. Yani destek ve dirençleri teknik analizde belirleyin. Bu sizin için yetecektir. Yani formasyonlara veyahut da göstergelere de bakabilirsiniz ama dediğim gibi uzun vade yatırımda ben şu anda uzun vadede izliyorum. 4 saatlik partide izleyeceğim. Bakacağız arkadaşlar. Ama uzun vade yatırımda öyle trendmiş, milletmiş onlara takılmanıza gerek yok. Projesini bilin, projesine güvenin. Biraz da desteğine, direncine bakın. Destek noktasını alın. Direnci kıramayacağını anladığınız zaman satın. Bu sizin için yeterli olacaktır dostlar. Yani ben en azından böyle yapıyorum. Öyle fazla takılmıyorum formasyonlara falan. Göstergelere de önem veriyorum. Şöyle dediğim gibi fazla uzatmadan 20 dolarlara kadar düşebileceğini söyledik. Buradan bir tepki alır ve hatta şöyle 4 saatlikte bakayım ve şu anda da bir 4 saatlikte destek noktasında olduğunu söyleyebiliriz. Buradan bir tepki alır. Yukarı doğru bir atılıma geçerse çarpacağı ilk nokta 25 dolarlar civarı olacaktır. Şu anda zaten 23 dolarlarda arkadaşlar. Eğer piyasada olumlu haberler gelirse, iyi bir haber gelirse veyahut da Bitcoin yükselişe geçerse, boğaya girersek Neocoin'in 25 dolarlardaki direncini kırıp asıl ilk hedefimiz olan birkaç aylık vadede ilk hedefimiz olan, yani bahar hedefimiz olan 54 dolarlara çarpacağına inanıyorum. Bugün şuradan tutup 54 dolara çekersek %135'lik bir artış olduğunu görebiliriz. Ben Neocoin'e güveniyorum. Daha da çok elimde tutmayı planlıyorum diyorsanız 88 dolarlar sizin için güzel bir hedeftir. Tutulabilir. %286, %300'e yakın bir kar payı bırakacaktır. Ben Neocoin'i bir yılda tutarım, 2 yılda tutarım diyorsanız sizin hedefiniz %500'lük bir hedef olan 140 dolarlar seviyesi olmalıdır. 140 dolarlar %500'lük bir kar bırakır bize. Gerçekten güzel bir rakam. Çok daha uzun vadede bakacak olursak, dediğim gibi birkaç yıllık partide bakacak olursak, bildiğiniz üzere piyasada şöyle bir şey vardır. Coin gördüğü yeri unutmaz. Yani Neo Coin çıktığı yere mutlaka çıkacaktır dostlar. Şöyle en son gördüğü ATH'ını alırsak, şuradan da şöyle tutup ATH'a doğru çekersek %761'lik bir artış. Bu olmaz diye bir şey değil arkadaşlar. Bu olabilir. Yani ben yatırımımı en azından buna göre yapıyorum. Bu dediklerim tabii yatırım tavsiyesi değildir. Kendi şahsi fikrimdir. Hiçbir yatırım danışmanlığı almadan, hiçbir sözleşme olmadan ben size bunları aktarıyorum. Hiçbir sorumluluk da kabul etmiyorum bu yüzden. Şöyle dediğim gibi yani uzun vadede gelebilecek artışımız yani ne diyeyim, şöyle seneye bu zamanlar diyeyim, yani bir sene sonraki artışımız %500'lük olacağına inanıyorum. Bitcoin daha olumlu yönde giderse şöyle de bir artış gelmez değil yani. Çünkü dediğimiz gibi piyasada coin gördüğü ATH'ı unutmaz. %700'lük bir artış bizim için gayet güzel, %750'lik bir artış gayet güzel bir rakam olduğuna inanıyorum. Ama dediğim gibiydi arkadaşlar. Hani teknik analizinde baktığımızda öyleydi.
Yani şöyle bir hareket izlemesi bizim için olağan bir hareket. Şöyle şöyle şöyle. Yani böyle gideceğini düşünüyorum. Tabii kaç ayımızı alır bilmem ama olacağına inanıyorum arkadaşlar. Zaten kriptoya yatırım yapıyorsanız arkadaşlar paranızı uzun vade tutmanızı tavsiye ederim. Ben uzun zamandır bu piyasadayım ve paramı her daim uzun vade tutarım. Uzun vade alır, uzun vadede satarım arkadaşlar. Diyeceklerim bu şekildeydi. Şöyle özetleyecek olursak yine şu piyasada şu durumda işlemlere stopsuz girmenizi katiyen önermem. Görebileceği en son nokta olarak düşünüyorum 20 dolar seviyeleri. Bitcoin'in yani buraya da şu desteği kırarsa düşeceğini düşünüyorum arkadaşlar. 4 saatlikte bakayım şöyle bir. Aynen dediğim gibi yani şu yeşil desteği kırıp aşağıya inerse sarıyı göreceğine inanıyorum. 20 dolar seviyelerini göreceğine inanıyorum. Şu anda orta vade tutacağım diyorsanız, birkaç ay 3-5 ay tutacağım diyorsanız alım yapmak için Bollinger Bandlarında en azından 4 saatlikte şurada kapatması gerektiğini düşünüyorum. Tabi burada kapatmakla kalmayıp şu kırmızı direnci de, önümüzdeki kırmızı direnci de kırıp şuralardan alım yapılması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü paramız 3-5 ay duracak. 20 dolara düştüğünde bizim şöyle %10'luk bir zararımız olacak. Bunu kimse istemez arkadaşlar, parasının %10'unu kaybetmeyi. Dediğim gibi de eğer orta vade tutacaksak 26 dolar seviyeleri bence güzel alım seviyesi, alım noktası. Tabi Bollinger Bandlarında üst bantta kapatması gerekiyor. Dediklerim bu şekildeydi. Uzun vade tutacaksanız ben şahsen uzun vadede teknik analizmiş, olmuş bumuş fazla, oymuş buymuş fazla bakmam arkadaşlar. Alırım, unuturum. Yastık altındaki altın hesabı koyarım. Değerlendiği kadar değerlenir. Güzel 3-5x ile gördüğüm yerde satar, coin'den çıkarım dostlar. Diyeceklerim bu şekildeydi. Umarım size yardımcı olmuştur. Umarım aklınızda bir şeyler canlanabilmiştir Neo Coin hakkında. Kanalıma abone olup videomu beğenirseniz beni mutlu edersiniz dostlar. Görüşmek üzere.